Merhaba arkadaşlar, kanalıma mutfağıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugünkü videomda mayalı bazlama yapacağım. Bunu da sizlerle paylaşmak istedim. Yumuşacık, çok güzel kabaran bazlamalar yapacağım. Ben malzemelerini hazırladım arkadaşlar. Malzemelerini sayarak yapmaya başlayalım. Arkadaşlar burada 6 su bardağı, şöyle göstereyim, un var. 1 su bardağı yoğurt var. Şöyle bir çay bardağı sıvı yağ var. Bir tane maya var. 1,5 tatlı kaşığı tuzum var. Bir su bardağı da ılık su var arkadaşlar. Arkadaşlar su bardağı ölçüm 200 milim. Çay bardağı ölçüm 125 milim. Şimdi yapmaya başlayalım arkadaşlar. Yoğurma kabıma şöyle ilerleteyim. Unumu ilave ediyorum. 6 su bardağı un var arkadaşlar. Tam malzemeleri açıklamalar kısmına yazacağım arkadaşlar. Oradan da görebilirsiniz. Şimdi unumuzun ortasını şöyle açtırıyoruz. Bir paket mayamız var. Onu ilave ediyoruz arkadaşlar. Burada 1,5 tatlı kaşığı tuz var. Tuzu ilave ediyorum. Şöyle karıştırıyorum arkadaşlar. Şimdi sıvı yağını ilave edeceğim. Burada arkadaşlar bir çay bardağı sıvı yağımız vardı. Onu ilave ediyorum. Bir su bardağı yoğurdumuz var. Onu ilave ediyorum. Arkadaşlar mümkünse yoğurdun sulu kısmını kullanalım. Şöyle bir karıştırıyorum. Şimdi burada bir su bardağı ılık suyumuz var arkadaşlar. Onu ilave ediyorum. Ve hamurumuzu yoğurmaya başlıyorum. Hamurumuz arkadaşlar ele yapışan bir hamur olacak. Evet arkadaşlar, hamurum hazır. Hamurumuz daha önce de söylediğim gibi biraz cıvık, ele yapışan bir hamur olması gerekiyor. Hamurumuz ne kadar yumuşak olursa arkadaşlar bazlamalarımız o kadar yumuşak olur. Şöyle toparlayayım.
Şimdi üzerini kapatacağım arkadaşlar. Şöyle hamurumu bir kez daha göstereyim. Dediğim gibi ele yapışan bir hamur olması gerekiyor. Şöyle. Şimdi kapakla kapatacağım arkadaşlar. Üzerinde örteceğim arkadaşlar. 40-45 dakika kadar bekleteceğim mayalanması için. Daha sonraki aşamada görüşürüz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ben hamurumu 45 dakika beklettim. Mayalanması için gördüğünüz gibi çok güzel kabardı. Maşallah. Şöyle hafif bir havasını alacağım hamurumun. Çok güzel bir hamur oldu arkadaşlar. Şöyle elimi yağ batırarak toparlayacağım. Çünkü ele yapışan bir hamur demiştik arkadaşlar. Ele yapışan bir hamur olduğu için elimi yağlayarak hamurumu toplayacağım. Evet arkadaşlar, hamurumuz hazır. Şöyle kenara alayım. Şimdi birazcık tezgahımı unlayacağım arkadaşlar. Hamurumu tezgahıma alacağım. Ve hamurumu 6 eşit parçaya böleceğim arkadaşlar. Şöyle bir, şöyle iki, üç, Evet arkadaşlar, şimdi hamurlarımızı beze haline getiriyoruz. 6 eşit parçaya bölmüştük. Şöyle. Şöyle şu şekilde arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi 6 eşit parçaya böldüm. Ocağımı yakacağım. Çünkü tavamızın ısınması gerekiyor. Şimdi açma işlemine geçiyoruz arkadaşlar. Tezgahımı biraz unladım. Şöyle fazla ununu aldırıyorum arkadaşlar. Merdane ile açacağız arkadaşlar. Çok ince de olmayacak arkadaşlar. Çok da kalın olmayacak. Evet arkadaşlar. Şöyle bir tanesini açtım. Fazla ununu aldırıyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar çok ince de değil, çok da kalın olmayacak. Şöyle kenara alıyorum. Bir tanesini daha açacağım arkadaşlar. Sonra pişireceğim. Tavamızı biraz ısıtalım. Şöyle fazla ununu alıyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar inceliğini. Şimdi sıcak tavamıza pişirmeye bırakıyoruz. Tavamız sıcak olması gerekiyor arkadaşlar. Bazlamamız pişiyor arkadaşlar. Bazlamamız pişerken ben öbür hamurumu da açıyorum. Şöyle arkadaşlar.
Mis gibi. Şöyle tabağıma havlu kağıt seriyorum. Mis gibi oldu arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bazlamamız bir tanesi pişti. Şöyle göstereyim. Oh, mis gibi. Şimdi diğer bazlamamızı tavamıza aldım pişirmek için. Şöyle. Arkadaşlar ben bazlamalarımı yağlayacağım. Bu sizlere kalmış bir şey, ister yağlayabilirsiniz. Şöyle şu şekilde arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi kabarmaya başladı. Şöyle arkadaşlar, gördüğünüz gibi mis gibi oldu. Evet arkadaşlar, ikinci bazlamam da pişti. Gördüğünüz gibi mis gibi oldu. Şimdi diğer bazlamamı pişiriyorum. Ve pişen bazlamamın da üzerini yağlıyorum arkadaşlar. Arkadaşlar eğer yağlamayacaksanız bazlamalarınızı üst üste koymayın. Çünkü birbirinin sıcağından içi hamur kalır. Yağlayacaksanız böyle üst üste koyun arkadaşlar. Yoksa üst üste koymayın. Gördüğünüz gibi arkadaşlar pişerken çok güzel kabarıyor. Bazlamalarımızın güzel ve yumuşak olmasını istiyorsak arkadaşlar hamurumuzun yumuşak, ele yapışan hamur olması gerekiyor. Mis gibi bazlamalar oluyor arkadaşlar. Mutlaka yapmanızı tavsiye ederim arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, bazlamalarım pişti sayılır. Bu da sonuncu bazlamamız arkadaşlar. Onu da pişirelim. Şöyle mis gibi. Şöyle bazlamamı yağlıyorum. Çok güzel oldular arkadaşlar. Mis gibi yumuşacık oldu. Evet arkadaşlar, bu da son bazlamamdı. Son bazlamam da pişti. Gördüğünüz gibi mis gibi oldular. Şimdi üzerini yağlayacağım. Evet arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Evet arkadaşlar, bazlamalarımız hazır. Gördüğünüz gibi mis gibi oldu. Yumuşacık. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Bakın yumuşacık. Mis gibi bazlamalar oldu arkadaşlar. Şöyle. Mutlaka yapmanızı tavsiye ediyorum arkadaşlar. Yapacak olan herkese şimdiden afiyet olsun. Bir başka videomda görüşmek üzere arkadaşlar.